A kentinden C kentine tam dolu depoyla sabit hızla yola çıkan bir araç, yol üzerindeki B kentine geldiğinde araç bilgisayarı yakıt deposunun yüzde ellisinin dolu ve aracın A ve B kentler arasında yüz kilometredeki ortalama yakıt tüketiminin altı litre olduğunu. Evet, buraya kadar olan cümleden şunu yazabiliriz. Deponun tamamına yüz x litre desek, o zaman A'dan B'ye gelene kadar A B arasında bunun ne kadarını tüketmiş? elli x litresini tüketmiş. Ve buradaki ortalama yakıt tüketimi nedir? Yüzde, yani yüz kilometredeki yakıt tüketimi altı idi. Şimdi buradaki mesafeyi bilmiyorum. Buradaki mesafeye x değil de A desek, A ile B arasındaki mesafeye A desek, yüz litrede şey yüz kilometrede altı litre ne yapıyor? Tüketiyorsa A kilometrede,
altı değil de hocam yüz.
evet A yüz kilometrede altı litre tüketiyorsa A kilometrede ne tüketir? İçler dışlar çarpımından altı A bölü yüz. Yani tükettiği yakıtın miktarı bu. İşte bu kime eşit? elli x'e eşit. Şimdi ne yapıyor? B kentinden C kentine gidiyor. Burada da e, yaktığı şey, tükettiği e, ne kadarmış?
yüz.
yüzde yirmi beş. Yani yüz x dediğimize göre yirmi beş x de burada tüketmiş. Buradaki ortalama tüketimde ne kadarmış?
beş.
beş litre. Burada da yine işte buranın mesafesine de B desek yüz litrede yüz x'te beş litre tüketiyorsa ne diyeceğiz? B'de B kilometrede ne kadar tüketir? Şunu yanlış yazdım. yüz. Evet, nasılsa sonra düzelteceğiz videoyu, o yüzden şunu şöyle bir devam ettireyim. Şimdi buraya kadar tamam mı?
Hı hı.
İşte burada da bunu bulduğumuzda ne geliyor? iki B bölü yüz geliyor değil mi?
Evet.
İşte bu da kime eşit? yirmi beş x eşit. Bizden ne istiyor? B ve C kentler arasındaki ortalama. Üniversitede tanışan üç arkadaşın tanıştıkları zamanki yaş ortalaması yirmi. Şimdi bu üç kişiye A, B, C desek yaş ortalaması yirmi ise yaşlarının toplamı altmıştır.
altmış.
Belirli bir süre geçtikten sonra Bu üç arkadaş birer çocukla birlikte bir araya gelmiştir. Birer çocuklarıyla birlikte bir araya gelmişler. X yıl sonra. X yıl sonra bunun yaşı ne oldu? A artı X. Öteki ne oldu?
B artı X.
Evet, C artı X. Bir de yanlarında ne getirdiler?
Çocuk.
Küçük çocuklarını getirdiler. Şimdi ortalama yine neymiş?
yirmi.
yirmiymiş. Burada tabii ki aslında kendi yaş ortalamaları büyüdü ama çocuklar ne yaptı? Ortalamayı tekrar küçültüyor. O zaman burada da bunların hepsinin toplamı.
A artı B artı C altmıştı.
Hı. Evet, A artı B artı C artı A artı B artı C artı üç x.
üç x.
Toplam altı kişi olduklarına göre yirmi, yüz yirmi olacak bu.
Hı hı.
Şunu zaten biliyoruz. Burası kaç? altmış. Demek ki şuna da toptan bir isim verelim. Y diyelim. Y artı üç x eşittir nedir? altmış. Bir denklem buradan geldi. Şimdi burada bu üç arkadaş çocuklarıyla aralarındaki yaş farkı ne kadarmış? yirmi sekiz. Ne zaman ki? Şu anki. Yani A artı X eksi A değil mi? Öteki işte bu kaçmış? yirmi sekiz. B artı X eksi B otuz. C artı X eksi C otuz iki. İşte bunları toplayalım.
Topla.
Bunları topladığım zaman A, B, C geliyor. A, B, C'nin toplamı altmış.
altmış.
Ne geliyor? üç tane X geliyor. Ayrıca şurada evet ne demiştik?
Eksi Y.
Bunlara Y ismini vermiştik. Burayı topladığımızda da ne geldi? doksan. O zaman ikinci denklemimiz de buradan gelmiş oldu. Yani üç x eksi y eşittir kaç olacak? otuz olacak. Bunları taraf tarafa topladığımızda ne olur?
altı x eşittir doksan.
O zaman nedir? Bu üç arkadaş kaç yıl sonra bir araya gelmiştir? on beş yıl sonra bir araya gelmiş. Çınar bir kısmı mavi olan toplam yetmiş sekiz kalemi vardır. Bu kalemleri üç kalemliğe aşağıdaki gibi paylaştırmıştır. Nasıl? üç K, dört K, o zaman üç K artı dört K artı altı K eşittir kaç olacak? yetmiş sekiz. Bu da ne yapar?
on üç.
on üç K. on üç K yetmiş sekiz ise K'da kaç yapar?
altı.
altı yapar.
O zaman kalemliklerdeki kalem sayısını biliyoruz. İşte birincisi, ikincisi ve üçüncüsü diyelim. Birinci de on sekiz olacak. İkinci de yirmi dört olacak.
yirmi dört.
Üçüncüde de otuz altı kalem var. Her kalemlikteki mavi kalem sayısı birbirine eşit. O zaman x, x, x diyelim bunlara da. Kalemliklerin birindeki mavi kalem sayısı sayısının o kalemlikteki tüm kalemlik, kalemlerin sayısına oranı bir bölü iki. O zaman x tane mavi varsa diğerleri de ne kadardır? X tanedir örneğin burada olsa. Başka bir kalemlikte ise bu oran bire üçmüş. Yani ne olacak? iki x olacak değil mi? Diğerleri, şöyle diğerleri diyelim. Evet, tabi bu söylediğimiz hangisinde onu bilmiyoruz. Yani ben bunları şimdilik bunun altına yazdım ama on sekiz, yirmi dört, otuz altı içinde bunları ne yapacağız? Tekrar düşüneceğiz.
iki üç dört.
Çınar toplam kaç tane mavi kalemi vardır diyor. Evet, dediğimiz gibi şu söylediklerimiz kime ait bunu bilmiyoruz. Ee, o yüzden bunları kime verirsek daha uygun oluyor, eşit oluyor. Ona bakacağız. O zaman yirmi dörde x'i verirsek, otuz altıya da iki x'i verirsek oluyor herhalde. X'i verirsek burada x x iki x'ten ne yapacak? iki x eşittir yirmi dörtten x eşittir on iki gelir. Öbüründe de iki x, bir de kendi maviler var üç x. üç x eşittir otuz altıdan x eşittir on iki gelir. Evet, mavi kalem sayısı hepsinde eşit olduğuna göre on iki çarpı üçten otuz altı olur. Ferhan gideceği yolun beşte ikisini sabit hızla on dakikada yürüyor. O zaman yolun tamamına ne diyelim? Yolun tamamına beş x diyelim. beşte ikisi iki x olacak. Buradaki süre ne kadarmış? on dakikada.
Hı hı.
Bu noktadan bu noktaya geliyor. Kalan yolu ise başlangıçtaki hızının dörtte üçüne eşit bir hızla kat ediyor. Yani dörtte üçüne eşit bir hızla şey yapıyorsa buradaki hızına dört V diyelim. O zaman bu noktada hızını kaça düşürüyor?
üç
üç V'ye düşürüyor ve gideceği yol ne kadar? üç x. Ferhan yavaş yürüdüğü mesafe hızlı yürüdüğü mesafeden dört yüz seksen metre fazlaymış.
O zaman x eşittir dört.
Evet, yani üç x'ten iki x'i çıkartınca ne olacak? dört yüz seksen olacak. Ferhan yavaş yürüme hızıyla bir dakikada kaç metre yol almıştır? Burada yavaş yürümesi şurası. Burada hızımızı ne aldık? üç V aldık.
Şimdi birinci bölümde x'i biliyoruz, yani dört yüz seksen. O zaman yol eşittir dokuz yüz altmıştır.
Hı hı.
Yol ne eşitti? Hız çarpı zamandı. Burada sadeleştirmemizi yaptığımızda V eşittir doksan altıyı dörde bölünce kırk sekiz yirmi dört yapar. Evet. Şimdi buradaki hızımız o zaman ne olacak? üç V olacağı için yetmiş iki olacak. Neyi soruyor bize? Zamanı soruyor. Yolu yani üç çarpı dört yüz sekseni kime böleceğim?
yetmiş.
yetmiş ikiye böleceğim. Buradan işlemi yaptığımızda şurası yirmi dört. yirmi dört ile bu sadeleşince ne olur? yirmi olur. Evet, biz aslında sorunun cevabını şurada bulduk. Burada yaptığımız işlem nedir? Kalan yolu kaç dakikada aldı? Hani başka bir soruda bu sorulursa bunu da bilelim. İki bölümden oluşan bir parkurda sabit hızla hareket eden üç araçla ilgili şu bilgiler verilmiştir. Birinci araç birinci bölümü saatte yüz yirmi kilometre hızla sekiz dakikada tamamlamıştır. Burada dikkat edelim. Nedir? Saatte, yani hızımız yüz yirmi kilometre bölü saat. Evet, o zaman birinci bölümü saatte yüz yirmi kilometre bölü saat hızla sekiz dakikada tamamladıysa ben buradan yolu bulabilirim. Yol eşittir hız çarpı zamandı. O zaman burada sekiz dakikayı neye çevirmeliyim? Şurada birim saat olduğu için saate çevirmeliyim.
Hı hı.
sekiz bölü kaç olur? altmış. Evet, bunu da sadeleştirdiğimizde iki kaç yaptı?
on altı.
on altı yaptı. Gittiği yol on altı kilometreymiş.
Hı hı.
İkinci araç tüm parkuru saatte doksan beş kilometre hızla, o zaman yine yolu yol eşittir doksan beş hızla on iki dakikada.
on iki dakika. on iki bölü on.
Evet. Burada da on iki bölü altmış. Burada da bunlar kendisi sadeleşir beş. Bununla da bunu sadeleştirdiğimizde doksan beşi beşe böldüğümüzde on dokuz yapıyor. Üçüncü araç ikinci bölümü iki dakikada tamamlamıştır. E, o zaman yolun tamamı kaç? on dokuz. Birinci bölüm altı. O zaman ikinci bölüm on altı pardon.
on altı.
İkinci bölüm nedir? üç kilometredir. Evet, yolu zamana bölmem gerekiyor. Yalnız zamanı burada ne vermiş? Dakika vermiş. Hızı kilometre olarak sor, kilometre bölü saat sorduğu için yani ikinin yerine ne yazıyorum? iki bölü altmış.
Hı hı.
Bu da üç çarpı altmış bölü ikiden ne gelir?
dokuz.
doksan gelir.
Bir şirkette incelenmek üzere yüz kırk dört adet dosya tüm çalışanlar arasında eşit olarak paylaştırılmıştır. Bahadır payına düşen dosya sayısı, Bahadır'ın payına düşen dosya sayısını inceledikten sonra izne ayrılmış, dört çalışan ise işten ayrıldığı için hiç dosya bakmamış. İzinde olmayan çalışanlarsa doğal olarak ne yapacak? İşten ayrılan kişilerin de dosyalarını eşit olarak paylaşacaklar. Bu dosyalar ile başlangıçta kendi payına dosya düşenleri incelemiş olacaklar böylelikle. Bahadır bir iş arkadaşının incelediği dosya sayısının yarısı kadar dosya incelediğine göre. O zaman buradan başlayalım. Bahadır, Bahadır X tane dosya incelemişse diğer kişiler ne incelemiş oluyor?
iki.
iki x tane dosya incelemiş oluyor. Şimdi yalnız burada Bahadır X tane dosya incelediğinde, şimdi Bahadır kaç dosya inceledi? X dosya inceledi. Bahadır varken kaç kişi olsun? A kişi olsaydı, toplam kişi sayısı A olsaydı, o zaman Bahadır'ın incelediği dosya sayısı yüz kırk dört bölü A'dır. Yani yüz kırk dördü A kişiye eşit olarak paylaştırdık. Şimdi diğerleri, diğerleri ne yapıyor?
dört çalışan işten gidiyor.
dört kişi ayrıldı. Diğerlerinin incelediği dosya sayısı da nedir? Bahadır'ın incelediklerini ne yapacağım? Düşeceğim. Bahadır X tane dosyayı inceledi. O zaman geriye ne kaldı? yüz kırk dört eksi X tane dosya kaldı. Peki diğer bir diğerlerinin her biri ne yapacak? Kaç kişi kaldı geriye? Bahadır yok artık. dört kişi de işten ayrıldı. O zaman A eksi beş olacak.
A eksi dört. Hı hı.
Yani X eşittir yüz kırk dört bölü A ve şurası da iki x eşittir nedir? yüz kırk dört eksi X bölü A eksi beş oluyor. Evet, burada X gördüğüm yere bunu yazacak olursam ne geliyor? iki yüz seksen sekiz bölü A eşittir yüz kırk dört eksi X bölü A eksi beş.
seksen sekiz çarpı.
Evet, burada içler dışlar yaparsak iki yüz seksen sekiz A eksi beş çarpı iki yüz seksen sekiz yüz kırk dört A eksi A X. Şurada A X'in kaç olduğunu biliyorum? yüz kırk dört olduğunu biliyorum.
yüz kırk dört bölü.
O zaman evet, şunu karşı atacak olursak ne olacak? yüz kırk dört A olacak. Bu da karşıya atıyorum beş çarpı iki yüz seksen sekiz. Özellikle çarpmadım. yüz kırk dörde göre geliyor bütün sayılar.
Hı hı.
O zaman burası da ne yapacaktı? yüz kırk dört yapacaktı. Şimdi iki yüz seksen sekiz yüz kırk dördün, hatta şöyle yapalım.
iki.
Hepsini yüz kırk dörde direkt bölelim. A eşittir yüz kırk dörde böldüm.
on.
Burası on eksi bir. Demek ki A burada kaçtır? dokuzdur. Evet.
Bahadır da o zaman yüz kırk dört bölü.
O da ne yapacak? yüz kırk dördü dokuza bölünce on altı tane dosya incelemiş olacak. Faruk iki bin yirmi yılında ziyaret ettiği bir müzede gördüğü bir vazoya ait bilgileri okurken vazonun bulunduğu yıl ile kendi doğduğu yılın aynı olduğunu ve vazonun bulunduğunda üç yüz yaşında olduğunu öğrenmiş. Ayrıca bu ziyaret sırasında kendi yaşının otuz dokuz katının vazonun yapıldığı yıla eşit olduğunu görmüş. Şimdi Faruk iki bin yirmi yılında iki bin yirmide A yaşında olsa diyerek başlayalım. Şimdi iki bin yirmide A yaşındaysa o zaman vazonun bulunduğu tarih nedir? Bulunduğunda üç yüz yaşındaydı. Bir de şimdi iki bin yirmiye kadar ne yapacak? A kadar bir süre geçecek. Bunun dışında ne diyor? Ayrıca ziyaret sırasında kendi yaşının, yaşı ne burada? A. otuz dokuz katı kime eşitmiş? Vazonun yapıldığı yıla eşit. E o zaman vazonun yaşını bulmak istiyorsak iki bin yirmiden neyi çıkartmam gerekiyor? otuz dokuz A'yı çıkarmam gerekiyor. Şu an yazdığım şey nedir? Vazonun yaşı. Eksi otuz dokuz A. Bu da vazonun şimdiki yaşı değil mi? üç yüz artı A. Evet, bunu karşıya attığımda ne dedik?
bin yedi yüz yirmi.
bin yedi yüz yirmi. Buradan da ne gelir? kırk A gelir. O zaman A eşittir kırk üç olur.
kırk üç.
Aynı evde oturan Aslı ve Beril evlerinden bisikletleriyle farklı zamanlarda yola çıkıp aynı yolu kullanarak ne yapmışlar? Okula gitmişler. Şimdi Aslı sekizde çıkıp dokuzda okula varmış. Şimdi evle okul arasına x desek o zaman yol x. Süre ne kadar?
Bir saat.
bir saat. O zaman hızı hakkında bu Evet. O zaman Aslı için bakıyorum. O zaman V Aslı diyelim şöyle. V Aslı ne eşit olacak? Yol bölü zaman. Evet, yola x dedik. Saat süre bir saat. bir saati öteki de dakika olacağı için dakikaya çevirelim. Yani x bölü altmış diyelim. Şimdi diğer arkadaşı Beril. Onda da yine yol aynı. Hız şey daha doğrusu süre ne kadar? kırk beş dakika. O zaman x bölü kırk beş, bu da onun hızı olur. Şimdi bu birbirini takip eden iki hareketli gibi düşüneceğiz. Şöyle düzergahı çizecek olursak burası ev. Şimdi burada e, Beril sekiz onda evden çıkmış. Bu ne demektir? Aslı sekizde evden çıktı. O zaman on dakika boyunca Aslı ne yaptı? Hareket etti.
Hı hı.
Yani on dakika sonra şurada bir yerde olur. O zaman Aslı'nın hızı x bölü altmış ise on dakikada ne kadar yol alır? X bölü altmış çarpı on. Yani x bölü altı. O zaman şu an şuradaki mesafe ne kadar? X bölü altı. Burada kim var?
Beril.
Beril var. Burada kim var? Aslı var. Ve nerede yakalıyor? sekiz elli beşte yakalıyor. Yani şu andan itibaren kaç dakika sonra yakalıyor? kırk beş dakika sonra ne yapıyor?
Hı hı.
Yakalıyor. Yani şurada bir yerde karşılaşmıştır. Yani burada Beril hızlı.
Evet.
Beril hızlı olduğu için Beril şuraya geldiğinde Aslı da buradan buraya gelmiş oluyor. İşte buradaki neyi soruyor bana?
Hı.
Zamanı soruyor. Şimdi şuradaki mesafeye y desek. Şimdi Beril için yol eşittir hız çarpı zaman. Hızımız ne Beril'in?
X bölü kırk.
X bölü kırk beş. Hızımız söylediğimiz gibi x bölü kırk beş, süreyi bilmiyorum. O yüzden şuraya t yazıyorum. Bu süre içinde Aslı da buradan buraya gelecek. Yani y eşittir. Hızı ne kadar? X bölü altmış çarpı t.
Hı hı.
Burada bunları birbirine oranlarsak neyi bulabilirim? X ile Y arasındaki ilişkiyi bulabilirim. T'yi soruyor bana.
T'yi çeksek.
Evet. O zaman taraf tarafa çıkartalım bunları. Taraf tarafa çıkartınca y'ler gitti mi?
Hı hı.
X bölü altmış eşittir. Burayı da t parantezine aldığımızda ne oluyor? X bölü kırk beş eksi x bölü altmış.
Burada payda eşitlediğimizde kaçta eşitleniyorlar bunlar? yüz seksende. Bunu dört ile, bunu üç ile genişlettiğimde karşıma çıkan ne? dört eksi üç. Yani x bölü altı eşittir t çarpı
X bölü yüz seksen.
evet x bölü yüz seksen. Burada iki tane bilinmeyen var gibi gözükse de şu x'ler nedir? Artık sadeleşecek. Geriye ne kaldı? bir bölü altı eşittir t çarpı yüz seksen. T ne yapacak?
üç.
otuz yapacak. Yani otuz dakika sonra ne yapmış oluyorlar? Karşılaşmış oluyorlar. Evet, o zaman şu noktadan buraya gelmesi otuz dakika olduğuna göre burada görüldüğü gibi en tehlikeli şık kimdir? sekiz otuzdur. Yalnız kim kime yetişti?
Beril
Beril Aslı'ya yetişti. Beril'in harekete geçtiği an sekiz on.
sekiz on.
sekizde hareket etmedi. Dolayısıyla kırk dakikada, şey otuz dakikada ne yapacak? otuz dakika hareket edecek. sekiz kırk olacak saat.